Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Aha maşallah. Bak Özkan abi bak bak bak. Korku var da biraz korkuyordu ama alışacak abi. Yemeğini yedi, şimdi yatıyor burada.
Bayağı burası. Dişler sallanıyor mu?
Diş düşüyor. Güzel kuzum benim. Güzel kuzum benim. Keşke sana bir yuva çıksa. Yoksa geri aldığım sokağa bırakmak zorundayım seni kuzum. Öyle manalı manalı bakıyorsun da. Biraz benimle dolaş, ısın. Karnını doyurduk, temizliğini yaptık. Nasıl dinliyor bakın. Sevgi kelebeğim benim. Çok manalı bakıyorsun kuzum. Seni aldığım sokağa bırakmak zorundayım. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm kuzum benim. Oy, oy, oy. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Kuzum, çok üzülüyorum sizin için kuzum. Ha? Senin bir kardeşin daha vardı, öldü mü o?
İşte ben bu keşkelerle hüzünlü hüzünlü dururken bir video yapayım dedim.
Oy, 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 oy. Bakışlara bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl yapsak, nasıl etsek bunu ya?
Ee, bunu paylaşayım.
Hey ya Rabbi, bu da ziyan olup gidecek sokaklarda.
Kardeşi gitti, bu da heba olacak.
Gel, gel hadi. Gel hadi.
Gitmesin, buna bir yol bulalım diye düşünürken, tam bu videoyu hazırlarken Özkan Bey aradı sağ olsun.
Kardeşin ne oldu? Gel bakayım, gel. Gel kuzum, gel, gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel.
Birisi yavru bir kedi istiyormuş.
Gel, gel bakayım, gel.
Tam o anda Rabbimin işine bakın yani, akıl sır ermez yani.
Gel kuzum benim, gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel bakayım. Oy, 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 oy.
Hızır gibi yetiştirdi, Hızır gibi yetiştirdi. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim.
Dur da sana bebek maması getireyim, dur.
Ne kuzum.
Sen karnını doyur, hadi. Hadi şöyle, şurada, şurada. Tamam, tamam, seveceğim. Seveceğim, seveceğim. Gel, gel kuzum, gel. Gel, arabaya binelim mi seninle? He? He? Gel bakayım. Gel bakayım, gel. Gel kuşum, hadi gel. Aferin benim kuşuma. Tamam kuşum, seveceğim, seveceğim, seveceğim. Hadi doyur karnını. Oh yarasın kuşuma. Bütün mamaları ye kuşum, tamam mı? Bütün mamaları ye, tamam mı kuşum benim? Bütün mamaları sen ye, tamam mı kuşum benim? Hepsi senin. Heh. Ye şöyle güzelce ilaçlı ilaçlı. Tamam kuşum, tamam, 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 tamam bebeğim. Tamam bebeğim, hadi, hadi. Tamam, tamam, seveceğim, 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 seveceğim. Güzel kuşum benim, hadi bakayım. Hadi. Hı. Ye kuşum, ye kuşum, hadi, hadi. Hadi, tamam, tamam, seveceğim, seveceğim. Seveceğim kuşum, seveceğim, hadi. Hadi, hadi, hadi doyur karnını. Hadi güzel çocuk ol.
Hadi kuzum karnını doyur hadi. Tamam tamam seveceğim seveceğim karnını doyur hadi. Hadi bebeğim hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hı. Hı. Karnını doyur hadi. Hadi mamandan ye hadi. Hadi. Hadi bak. Hadi hadi bebeğim bebeğim tamam bebeğim. Tamam bebeğim karnımızı doyuracağız tamam mı hadi. Hadi karnını doyur hadi hadi bakayım. Tamam tamam seveceğim seni. Seni çok seveceğim kuzum. Benim aşkım. Benim güzel kuzum. Hadi bakayım. Hadi karnını doyur bak. Şu. Ha, şu, şundan ye. Tamam tamam seveceğim seni. Şu karnını doyur biraz. Karnını doyur hadi. Hadi şu ilaçtan ye biraz. Hadi. Hadi bak ilaç koydum içine. İçine ilaç koydum kuzum. Hadi. Biraz daha temizleyelim mi? Ha? Biraz daha temizleyelim mi? Bak burnunu temizledik ne güzel oldu gördün mü? Gözünü burnunu temizledik. Biraz daha temizledik tamam mı? Kulaklarını da temizledik. Kulakları da mis gibi oldu. Heh. Temizliğe devam mı? Ha? Ha? Devam mı temizliğe? Maşallah oğlum. Maşallah kuzuma benim.
Bu kadar sevgi kelebekleri beni niye buluyor ya? <laughs> Hayret bir şey ya. Sürekli ben seni mi seveceğim oğlum? Oğlum sürekli ben seni mi seveceğim ya? <laughs> Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Hadi karnını doyur, biraz daha karnını doyur hadi. Hadi kuzum, Allah'ım ya Rabbim. Beni sahiplendi. <laughs> Hadi bakayım. Hadi. Maşallah maşallah.
Bakayım. Şöyle bir daha anlamlı bak bakayım bana. Heh. Öpüşek bir tane gel. Şöyle anlamlı baktığında öptürdün ya değil mi? Gel, gel bakayım, gel bakayım. <laughs> Çok değişik.
Ağır bir enfeksiyon kokusu var. Ee, ağızdan geliyor muhtemelen. İnşallah toparlayacak kuzum.
Hey kuzum gel bakayım. Gel bir daha öpüşek gel. Bir daha öpüşek gel. Şöyle bak bakayım gözüme bak bakayım. Sen nasıl gözüme bakıyorsun öyle? Sen gözüme nasıl bakıyorsun öyle? He? Sen ne güzel bir çocuksun öyle. Sen ne kadar böyle sevgi kelebeğisin. He? <laughs> Ne kuzum. Ne kuzum benim. He? He. Allah'ım yarabbim. <laughs>
Yerim senin bıyıklarını. Kuzum. Güzel oğlum. <laughs> Yerini de buldun. Ha, yerini de buldun. Oy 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 güzel kuzum benim. Mis kuzum benim. Mis kuzum benim. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Kardeşin öldü mü senin? Ha? Keşke seni sokağına bırakmak zorunda kalmasam.
Açsana bir tane. Bayağı burası. Dişler sallanıyor mu?
Diş düşer zaten.
Düşer.
Elhamdülillah. Elhamdülillah çok şükür. Elhamdülillah çok şükür ya Rabbim.
Hı. <laughs> Çok mu susadın? Oh. Yarasın kuzuma. Çok şükür ya Rabbim dedin mi? <laughs> Çok yaşa, çok yaşa. Hadi uyu biraz. Yolumuz uzun, uyu biraz, tamam mı? <laughs>
Şuraya bir tane kedi gelmiş, çöp tenekesinde bekliyor onu. Onu doyuralım mı? Doyuralım mı onu? Gel.
Gel hadi. Şu kediye mama vereyim de geleyim ben, tamam mı Mucize? Sen bekle burada, tamam mı kuşum? Senin burada durman lazım. <laughs> Ee, böyle kucakta olmaz ki sürekli. Bak. Bak orada kediler bekliyor. Bak gördün mü? Gördün mü kedileri? He? <laughs> Ne, ne yapacağız biz seninle? Bak kediler bizi bekliyor bak. Gördün mü bak? Pis, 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 pis de onları hadi. Hadi pis pis de çağır onları.
Pis, pis. Gel, gelin bakayım gelin. Gelin, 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 gel, gel. Pis, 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 pis. Gel, gel, gel kuşum, gel hadi gel. Hadi mama getirdim size bak, gel, gelin bakayım, gel. Gel hadi. Hadi gel.
Oy, mucizeme bakın. <laughs> Mucize.
Peynirli sevmiyor musun? Kıymalı mı istiyorsun? Kıymalı yok ki. Peynirli var sadece. Hadi bakayım. Hadi. Hadi kuzum. Hadi güzel kuzum. Beraber yiyelim hadi. <laughs>
Gözümün içine mi bakıyor? <laughs> Gözümün içine bakıyor. Gel. <laughs> Mucizem benim. Hı. Bir daha mı öpüşeyim? Hadi. Ay yarabbim beni öp diyor, beni sev diyor. <laughs> Yarabbim. Kuzum sen nasıl bir kedisin böyle ya? Sen böyle nasıl bir kedisin ya? Sevgi kelebeğisin sen ya. Mucize. Senin adın mucize olsun mu? Gelir gelmez mucizeler geldi senden beraber. Rabbim mucizelerini gönderdi senden beraber. Ya güzel kuzum benim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün. Arabayla gezmeyi çok mu seviyoruz acaba? He oğlum? Çok mu seviyoruz arabayla gezmeyi? He? <laughs> Değil mi? Maşallah. Sen araba süsü müsün? He? Sen arabama süs mü geldin? He mi bakayım? He oğlum? Ne oldu oğlum? <laughs> Ha, arabaya süs mü geldin sen? Böyle mi? Çok mu seviyorsun arabayla gezmeyi? He? He mi? Maşallah.
Veterinere gidiyoruz, tamam mı? Tamam mı? Hatice ablan sana ilaç verecek.
Açsana bir tane daha. Bayağı burası. Dişler sallanıyor mu?
Diş düşüyor zaten.
Düşer. Neyse bir çilekli şurup verir Beyaz ablası şimdi. Hiçbir şey kalmaz. Burada kalacaksın, tamam mı? Hı. C. C. Hı, boncuğum benim. <laughs>